Selam arkadaşlar. Bugün Samsung'un BAR Plus üç nokta bir flash belleğini inceleyeceğiz. M U F iki yüz altı B A dört bölü A P C kod adlı güzel bir flash bellek. Ama internette hiçbir yerde yazma hızı gösterilmiyor. Yazma hızı iyi. Bunu ölçerek size göstereceğim. iki yüz altı gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabaytlarda dört yüz megabayt bölü saniye kadar okuyor. Ee, altmış dört gigabaytta üç yüz megabayta kadar okuyor. Ee, otuz iki gigabaytta ise iki yüz megabayta kadar okuyor. Gayet şık bir tasarım var bunun. Su geçirmez, darbeye dayanıklı, manyetiğe dayanıklı, ısıya dayanıklı ve X ışınlarına dayanıklı bir şekilde üretilmiş. Arkadaşlar bunu aldığınızda kolay kaybedebilirsiniz. O yüzden şöyle bir maskot şeklinde taşımanızı öneririm. Çünkü daha önce kaybettim. <laughs>